Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Habib. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor serisi ikinci bölümü. O zaman seriye başlamadan önce abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Biliyorsunuz ki elimde şunlar var. Bunlar benim tek varlığım. O zaman ilerleyelim. Diğer bir videoda terk edilmiş bir köy bulduk. O köyde e, yani işte zombiler basmıştı. O köyde demir üsler bulmuştum. İşte bu kafamdaki zaten kaç yıldır var. Kaç yıldır taktım kafam. Ee, e, şey Discord sunucumuza da gelmek istiyorsanız söyleyin, ben size yazarım. Yani işte yorumlar açılsın, size direkt Discord sunucumu oraya yazacağım. Katılmak isteyen katılsın. Şimdi şöyle ben e, o sahil kısmı var ya, ben oradan bir çekildim çünkü orası saçmaydı ya. Yani böyle sahilin üstünde kötü olurdu diye oradan çıktım. Uf. Ya şuradan atlayabilir miyim? Atlarım ben de. Atlarım ya, atlarım. Ya Allah. Kötü atla işte. İnşallah köy çıkar ya valla. Diğer köy çıkmıyordu bak abi. Güneş ne güzel ya. Elim biraz terlemiş, başka yerlere diyor. Ha, orada eşek var. Allah. Canım çok kötü gitti. Taş kırmaya gerek var mı? Yok. Bu arada benim özel gücümü size söyleyeyim. Suda boğulmuyorum. Bakın şurada. Ne suda nefes alma. on dakika, on, on saniye. Eşek delirdi. Ve eşekleri götürsem mi acaba? Şöyle geleyim. Bak boğulmuyorum suda. Böyle bir özelliğim var. Ay. Elim çok kötü terlemiş ya. Neyse şu eşeklere bir bakalım ya. Nasılsınız? Kardeşler. Nasılsın? Şöyle şunu öldürelim. Zaten yeterince etim var ya. Neyse yola devam edelim. Oğlum elim çok kötü terlemiş ya. Abone olun, abone olun, abone olun. Şimdi nereye gitsek diye düşünüyorum acaba. Şurada bir sandık, crafting table'dan bir şey yapayım.
Bir tane var. Demir zırhlar yapabiliyoruz ama gerçi gerek yok. Yok ben yapmam. Gel bir şey gel. Lan demirlerim nerede? Ver lan demirler. Şimdi bizim şey yapmam lazım ya. Oğlum ben nereye? Tahta yapıyor mu? Çubuk nereden yapıyorsun? Oyunu unutmuşum ya. Çubuk nereden? Tahta kılıç yani tamam onlar bende var, unutmuşum. Ben şey yapacaktım ya. Kürek kürek. Kürek nerede? Oğlum çubuğu biz nerede yapıyorduk? Bu çubuk yazayım bir. Oğlum nereden yapıyorduk lan biz bu çubuğu? Sopaydı herhalde. Heh. Sonunda ya. Le yap. Tamam. Yap şunu. Ondan sonra çok saçma bir yere koymuşum crafting table. Orada dört dakika koymuş. Nerede bizim ee, biraz sahilde gezelim. Denize çıkacak dedim. Şey hayır. Artık ben Minecraft'ta bir korsanım. Dan, da oğlum çıktım ya. Dan dan da da dan. Da. Oğlum niye mi çıkıyor? Tablette sıkıntı var. Hiç bu tekneyi de kullanmasını bilmiyorum. Ben nasıl kadar korsanlar olacağım? Oğlum çıkma ya bak. Bilmiyorum kullanmayı. Burada bir şey olmuyor. Hangi tarafa gitsek? Bu mu bu mu? Hep bu taraf sevmiş. Üf, Allah aşkına biz şimdi çıkalım. Ben hiç bilmiyorum tekne. Tekneyi bilmiyoruz, sıkıntı oluşuyor. Bilmiyorum. Gidin bir YouTube'dan izleyeyim, teknenin nasılını biliyorum. Ben öyle kaşifim ya, öyle geziyorum. Köy bulsam köye yerleşeceğim de.
Bismillah ses. Hadi şuraya bir yerleşelim. Diğer sahilden daha uzağız ya. Diğer sahil uzaktı. Şöyle bizim on dört, ben altmış dörtlük alayım. Şuraya küçük minik bir ev yapacağım. Burada mı artık yaşasın? Ya da burada artık yaşayacağım. Artık Survivor serisini burada bitiriyorum. Şaka şaka, burada niyeyse. Ben gezginim. Pek mimarlığım yoktur yani böyle işte Minecraft'ta yapmak ama ama ne yapalım, idareten yapıyoruz. Zaten yıkacağım ben. Geçici olarak kalacağım. Bu arada dolara baktım, dolar gene on iki buçuk mu on beş mi? Öyle bir şey olmuş. Galiba bu seride pek, yani bu bölümde pek bir şey yapmayacağız. Bizim şeyimiz nerede? Şuraya kapatmayı unutmuş. Şurada kapat. Tamam. Çok güzel bir yer oldu. Şöyle düzenleyelim evimizi. Oraya koyacak bir şey olmadı. Ben başka ne yapacaktım? Unuttum ya. Yatak. Kapı koyacaktım ya. Toplanalım. Gidiyoruz. Ya da gitmeyelim ya. Kalalım burada. Artık bu ev benimdir. Artık burada yaşıyoruz. Arkadaşlar burası artık bizim evimizdir. Bakın dışarıda creeper'lar, creeper'lar yoktu. Artık yeni güzel evimize selam deyin. Dararan dan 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 dan. Bu ne biçim ev ya? Arkada müzik koyamıyorum çünkü telif yerim diye kendi bir ses geldi. Telif yerim diye ondan.
Hani Enes Batur'un eski oynadığı Minecraft'a benziyor. Oo. Neyse saçmalama. Şöyle etrafı güzel açıyorum. Şuraya ben. Aman zombi. Şuraya ben bir şey yapmaya çalışıyorum ama suyu nasıl getireyim? Kova bir yapayım ya. Kova yapılıyorsa suyu getireyim. Kova yapabiliyor musun? Yap bakalım. Bir tane daha. Tamamdır. Ekleyelim bir demir. Tamam. kırk, altmış bir tane tem, ee, demir var. Ben şuraya bir küçük tarla yapmayı düşünüyorum. Lan şerefsize bak. Hayırdır oğlum? Git suyun içine. Şuraya küçük bir tarla yapacağım. Yani pek abartılı da bir şey olmaz. Tamam. Şöyle küçük. Şuradan su kovasını alayım. Da biraz getireyim sadece biraz. Su da e, şeydir, tuzludur, şeye zarar vermez. Neyse abartma. Ay bizim şey yoktu ya, çapa yoktu. Çapa iki dakika yapayım. Tarlayı da yapıp bitirelim. Burada bir çapa yapabiliyor muyduk? Yaptık. Tamam arkadaşlar, tarlamızı yaptık. Serimizin de sonuna gelelim. Abone olup ya like atmayı unutmayın.